Arkadaşlar merhaba. Şimdi size WordPress'te nasıl iletişim formu ekleneceğini göstereceğim. Önce eklentiler menümüze geliyoruz. Eklentiler menümüzden yeni ekleyi seçiyoruz. Evet. Yeni ekliden şimdi iletişim formunda gerekli olan bize Contact Form yedi. Bunu kurmamız gerekiyor bilgisayarımıza. Bunu kurabilmemiz için arama çubuğuna Contact Form yazıyoruz. Contact Form yedi. Ee, yazalım. Evet. Şimdi yüklenenler kısmında bizim gösteriyor. Daha önceden kurduğumuz için yüklenenler kısmında. Şu anda sizde şimdi kur olarak gösteriyor. Şimdi kuru tıklarsak eğer bilgisayarımıza Contact Form yediyi kuracaktır. Şimdi buradan iletişim menüsüne geliyoruz. Buradan yeni ekleyi seçiyoruz. Yeni ekleden varsayılan dilimiz Türkçe veya diğer bir dil olarak İngilizceyi seçelim. Ee, ve tekrar yeni ekle diyelim. Şimdi başlığımız, iletişim formumuzun bir başlığı olması gerekiyor. Buraya deneme yazıyorum. Deneme mesajı. Evet arkadaşlar, form, form olarak geldiğinde, iletişim formu ekranımıza geldiğinde e, for, your name kısmına isim diyorum. Your mail kısmına zaten mail adresini gösterecek bu. Subject konu diyorum. Burayı silelim. Konu diyorum. Ee, buraya da mesaj kısmımızı göstersin diyorum. Mesaj kısmını istiyorum. Şimdi bir aşağıya inelim. Aşağıya inelim. Aşağıda e, şu kısımda şu kısımda bize WordPress kurarken e, mail adresimiz kime ait onları gösteriyor. E, e, bunlar sabit bilgidir, değişmeyen bilgilerdir. Biraz daha aşağı iniyorum arkadaşlar. İletiler kısmından. Şimdi iletişim formunu kurduğumuzda karşımıza mail, maili gönderdiğimizde evet başarılı bir şekilde gönderilmiştir veya gönderdiğiniz için teşekkür ederiz. Böyle cümlelerin çıkmasını istiyorsak iletiler kısmına yazabiliriz. Ben şu anda aferin diyorum. Aferin yazıyorum. Daha sonra buraya istediğimizi yazabiliriz arkadaşlar. Tekrar ilave ayarlardan istediğimiz ek olarak ayarlarımızı yazabiliriz. Şimdi bir yukarıya gelelim tekrar. Yukarıda etiket oluştur var. Etiket oluşturdan biz telefon numarasını seçelim. Telefon numarasını seçtiğimde e, arkadaşlar telefon numarasını e, istiyor. İletişim formunda gözükmesi için bunu seçebiliriz. Veya tarihi seçebiliriz. Çıkalım buradan. Tarihten e, işaretleme kutuları, çoklu metin, e, seçenek düğmeleri, bunları etiket olarak oluşturabiliriz formumuzda istiyorsak. Evet arkadaşlar. Şimdi bilgilerimizi bir kaydedelim. Kaydet diyelim.
Kaydedelim. Kaydettiğimiz zaman ekranımıza bir kod geliyor. Contact Form yedi. Bu kodumuzu kopyalıyoruz. Kodumuzu kopyaladıktan sonra sayfalar kısmına gelerek yeni ekleyi seçiyoruz. Yeni ekleden e, iletişim sayfamızın başlığı ne olsun diyor bize. Ben buraya deneme yazıyorum. Altına görsel ve metin var. Buradan metini seçiyorum ve kodumu buraya yapıştırıyorum. Kodumu yapıştırdıktan sonra ben bakıyorum, bir ön izleme yapmam gerekiyor. Ön izleme diyorum. Tekrar ön izleme diyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi deneme adlı iletişim formumuz geldi. Web sitemizde iletişim formu bu şekilde oluşturuluyor. Gerekli bilgileri dolduralım arkadaşlar. İsim Büşra diyorum. Mail adresimi yazıyoruz. Konuyu sallıyorum kafama göre. Şurayı da düzeltelim arkadaşlar. Com diyelim. Mesajımızı da yazıyoruz. Böyle. Send dediğimizde, gönder dediğimizde ekranımız lokal olduğu için göster-, e, aferin metnini göstermeyecek. Ama herhangi bir web sitede yaptığım zaman, gönder dediğim zaman ekranda aferin gelecektir. Aferin mesajı gelecektir arkadaşlar. Konumuz buraya.